Merhaba arkadaşlar. Bugün size panda çöpçü hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Aslında çöpçüler hakkında detaylı bir videom vardı. Şimdi onu yukarıda açılan linkten tıklayarak izleyebilirsiniz. Fakat hobihanemde panda çöpçü yoktu bu evimdeki akvaryumda. Ve şekil olarak da bu balığı çok seviyorum. Tam bir pandaya benziyor gerçekten. Normal bir aynı çöpçü. Ee, yerde diğer balıkların yemediği yem, yemleri falan yiyerekten akvaryumun düzenini sağlıyor. Ee, önce de dediğim gibi vatozların ve çöpçülerin e, balık pisliği yediği gibi bir izlenim var. Kesinlikle bu yanlıştır. Öyle bir durumları yok bunların. Sürekli yerde gezindiği için sanırım böyle bir izlenim var. Onlar dediğim gibi sadece yere düşen, diğer balıkların yiyemediği yemleri yerler. Bu balığı özellikle tanıtmak istedim ki ben gerçekten şekil olarak çok seviyorum. Özel tür bir çöpçü balığı. Ee, pek pet shoplarda bulunmuyor, nadir türlerden. Aslında daha güzel, daha çok çeşitler var da bu tarz balıkları pet shop'ta bulmak biraz zor. Bir de zaten fiyat olarak da farklı oluyor. Diğer standart çöpçüler dört beş T L iken bunlar yirmi yirmi beş T L arasında fiyatları değişiyor. Ama bence görsel olarak gerçekten fiyat farkını hak ediyor. Dediğim gibi özellikle bunun için ayrı bir video çekmek istemiştim. Bugünlük videomuzda panda çöpçümüz olsun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hobihanem kanalına aşağıdaki abone ol butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz ve yanındaki zil butonunu aktif hale getirerek her gün saat onda yüklediğim videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Değişik, bilgilendirici videolar çekmeye çalışıyorum. Umarım faydalı oluyordur. Benden bugünlük bu kadar. İyi hobiler, iyi seyirler.